Bunda var.
Düşman görüldü.
Bottur. Sağa mı geçti sola mı?
Bu adam da var.
Tamam herhalde. Daha yeni, daha yeni bana sıkan buydu.
O da.
Yoldan sıkan var yolda. Yoldan sıkan. Geldiğimiz yönde. Bunu vurdu. Burada da var.
Bir türlü var mı?
Hayret burada da var. Hayret burada da var. Altı var. Yine.
Bu kadar ağrı kesici ne yapacağım? Amına koyayım doldurur.
Sıkar var isteyen varsa.
Ya oğlum. Ne?
Burada içecek var.
Bir M S kullandırım gene.
beş elli altı var. İsteyen varsa burada dolu.
Yine arabaya bindim de şu çocuk. Ya bak yine vızırdamaya başladı amına koyayım. Kanser ediyor gene. Nereye? Nereye?
Mermi, silah. Abi ya. Var ya, var ya. Kırmızı alan geldi beyler. Hadi gidelim.
Nereye oğlum? Oğlum gel hadi sonra da.
Numara gel. Numara gel.
Gel oğlum buraya gel.
Hayrettin geldi.
Geldim abi.
Araba değiştirelim, bunun benzini bitiyor. Bununki yarım.
Alacak.
Hmm. Allah Allah. Zalana bak ya.
Televizyonun derdini ne diyeyim?
Ya yarım saattir bizi takip ediyor ya.
Bak.
Öldürecek de nasıl öldürecek onu bilemedi amına.
Bundan bir çıkarsam gideceğim. Burada
Arkamızda adam var.
burada sıkma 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 acele etme tamam mı? Uzaktan sıkıyorum biraz yaklaşayım. <coughs> Biz geliyoruz diyorsun adama sen. Vur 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 patlat. Vur. Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam. Bayıldı.
Gerek yok ya. Ha. Bakacak mıydınız?
Devam. Devam.
Baba bin bin baba bin.
Ha, drop da yakınımızdaymış da.
Ne yapacaksın? Ne alacaksın ondan? Drop var drop. Benzin bitiyor. Önce drop'a götürür. Götürür getirmez. Avuk var. İsteyen varsa.
Avuk var. Alan varsa attım yerimi aldım.
Aldım. Mermi çok mu?
Hayrettin.
Buldum buldum ben.
Görüldü. Görüldü.
sekiz isteyen varsa verebilirim. Verebilirim.
Tamam.
Devam devam.
Evlerin, evlerin araç var mı? Olmaz. Yolun ortada bırakmışlar.
Gerçekten yok.
Bitme, bitme, bitme. Petrola kadar git. Petrola kadar git.
Petrolde araba var yalnız.
Tamam, tamam, tamam. Ayarlayacağız.
Doğru oğlum.
Geldi. Renault geldi. Renault geldi arkamda.
Geldim gidiyorum.
Yolda, yolda. Baba açıkta biri var. Arabanın gittiği yerde açıkta biri var. Bu arada ağaç dibindeydi. Arkaya çekildi herhalde. Buradaydı.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aşağı doğru inmiş olabilir. Tek kişiydi. Gölgesi var. Güzel.
Kodumun oğlu ne yatıyorum gel anlama yerim burası.
Attım ama oraya.
Düşman görüldü.
Hmm.
Şeyin kayanın arkasında, kayanın arkasında, ağacın yanındaki kayanın arkasında.
Ya sonra nasıl düşebiliyorum ben ya?
Gel buraya gel buraya.
Arka tarafta şey. Oraya ben ee, bir tane kafaya çaktım onu. Tamam tamam ben sağlamdayım sıkıyor.
Ben kaldırıyorum, ben kaldırıyorum.
Kayanın, kayanın oradakine bitirelim.
Bakın etrafa.
Oradakine bitirelim.
Düşman görüldü.
Gördüm, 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 gördüm.
Bir daha iyiydi.
Bir kişi daha var sisin içinde sağında.
Var var üç kişi var. Var üç kişi var.
Güzel, güzel. Oyun alanında da biri var. Gençler. Hmm. Tamam, bu oyun alanındaki de tamam.
Oyun alanındakini aldınız mı?
Aldım, aldım, o öldü. Tamam, o birini bayıldım ben öldüm. Drop nereye düşüyor? Aa, zor. Bunlar Renault'su nerede?
Bu adama
Gören var mı Renault'u? Aslında.
görmedim abi. Kafaya çaktım pezevenk yok yıkılmadı. Üç seviye taş var.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Tamam al gel. Sağlamsa gidelim. Var.
Yok tamam mermi alacağım birazcık tamam. Hemen az bir mermi alayım tamam.
Burada da varmış. Plan var, isteyen var mı?
Beş elli altı var mı abi onda?
beş elli altı mı lazım? Ben atarım ya. Gel. Gel. Gel gel.
Var mı bunda?
Beşi.
Ha bunda da varmış. Evet.
I got supplies.
Evet, şu adam da çok.
Tamam.
Benim yanımdaki adam da çok.
Aldım.
Vur.
Geliyorum gelsin.
Bottur o. Bottur o. Şu arabayı al da şu.
Araba, arabayla getir. Şu Rozan tepeye bir çıkalım, buraya drop düştü.
Roza tepe mi abi?
Ya baba şuraya drop düşmesi lazım. Biraz önce gördüm işaretimde. Adam var. sekiz kişi var. Ne orada solda ya. Ne orada? Evet. S'de. yüz yetmiş beş.
Ulan! Ulan! Ne oluyor lan? Nerede yok.
Canı bas sen bana bırak. Sen bana bırak, canı bas. Bin baba. Bin baba.
Yok attı adam attı lan şey ya. Oyun.
Gidiyor gidiyor.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Ben bir, ben bir cam, cam basayım da.
Bir tanesi açıktan gidiyor. Bir taneydi.
Düşman görüldü.
Oynama oğlum. Bir topraşma da kil alalım lan. Dingil. Nasıl değmiyor ya? Allah Allah. Bagenin orada var mı evde?
Bu bayıl, bag- baginin oradaki bayıldı ya.
On adam devam vardır.
Var var gidiyor bak.
Var var. Eve girdi bir tane.
Ben gidiyorum.
Form up on me. Form up on me. Enemies ahead. Enemies ahead.
Evin içinde geziyor. Arkaya çekildi.
Düşman görüldü.
Tam o aşağı inmiştir ya.
Alın drop'u. Ha karşıda.
Bunu almışlardır ya. Tamam. Drop karşıda da.
Önümü sisliyorum geri.
Yok lan benim var. Karşıya geçelim mi? Karşıya geçelim mi?
Geçtiğim önümü bir sisledim.
Tamam. Adam evlerini arkadan sağlayabilir. Tepeden. Bunu almışlar baba. Şu vurduğunuz adamlardadır. Avuk var bunda.
Önündeki adamlardır abi.
Var avuk.
sekiz yüz kırk dokuz var bunda bu. Tek at. Kar doksan sekiz var.
Eh.
Bombayı kafana bir oturtturayım hadi.
Düşman görüldü.
Baktı.
Bombe al sana bombe.
Evin içinde mi o? Evin. Hı.
Mantar evde.
Hı. Tamam tamam öldü.
Bombaya nasıl ölmedi lan amına koydum manyağı.
Bomba attım. Bomba attım. Dik gitme.
Oğlum ne yapıyorsun?
Tamam.
Öldürdüğümüz adama bomba mı atılır lan? Top atmışsın nesin anlamadım ki neyse.
Burada adam var. Yanımda. Yanımda. Pusuda herhalde. Pusuda. Nerede bu ayak sesi geliyor da. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Saklanmak için namussuz.
Enemies ahead!
Biri daha var dayı.
Pencerede bakıyor.
Düşman görüldü.
Hmm. Tam burada iki.
Kır, kırmızı çatılı evde.
Evet.
O da açılıyor.
Sola açılıyor.
Kaldırın.
Tamam tamam ben. Geliyor bak bahçede eve girdi.
Bombayı kafana oturtursam ne var? Tam ne var? Oturmadı lan vay amına.
Bak adam. Bak.
Ulan yanıyorum. Kim attı lan onu?
Bunlar atıyor baba.
A,
Bunlar atıyor. İki kişi galiba.
Sol duvarın dibinde birisi var. Dikkat edin.
Sol duvar baygın. <clears throat>
Bayağı yedi o benden.
Tamam tamam öldüler.
Düşman görüldü.
Şurada var bak. Bomba attım. Bomba attım.
Hmm. Tamam tamam.
Dalıyorum daldım.
at, atayım mı eve?
Yok yok bomba atma ya. Dalarız bu sefer şimdi.
Atmadım, atmadım.
Geldim dayı.
Düşman görüldü.
Siktir et ya. Hayırlısı.
Buradan kaçmış bu herhalde.
Ben öldü biliyorum da. Kamuflajlıyı vurdum da.
Vuramıyor.
Kam
Düşman görüldü.
Buraya gelelim.
Buraya mı pusmuş?
Kaliforniya mı geçmiş?
Hmm. Hmm.
Oğlum pompalı pompalı pompalı
Düşman görüldü.
ne atacağım? Aha daldım am. Ha buraya kim attı? Aha daldım. Kim attı bunu ya?
Ben atmıyorum. O adam atıyor. Adam atıyor adam.
Ulan oğlum molotof atıp duruyor.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlumun çocuğu üç kişiye birden daldı. Sanki bana amına koyayım.